Kral arkadaşlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün Kafa Topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda gerçekten çok kaliteli bir oyun arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Bu tabi bütün oyunlarda var. Abi parayı yatır. Bütün her şey senin olsun. Bak burada bir sürü para yatırma şeyleri var. Yok bilmem bu. Ay bak bu karakteri 80 liraya yatırıyorlar. Abi bak gücü 61. Adam zengin bebesi. Geliyor abi oyunu ilk baş indiriyor. Bunun para nasıl yatırabilirim diye düşünüyor. Ondan sonra diyor he bu karakter iyiymiş, bu karakteri alayım diyor. Abicim bu karakteri alıyor. Daha amatörlük 3 bak arkadaşlar bu oyunu zaten biliyorsunuzdur. Anlatmam gerek yok. Bu arada ben Yıldızlar Ligi 1'deyim, onu da söyleyeyim. Adam daha amatör ligi 3'te. Amatör ligi 3'te bak. Adam amatör ligi 3'te bu karakteri alıyor zengin bebesi. Alıyor abi bu karakteri. Amatör ligi 3'teki herkesi yeniyor. Daha yeni başlayanlar, para yatırmadan oynayanlar Allah Allah diyor ulan. Bu karakteri nasıl almıştı? Çünkü daha oyuna para yatırıldı. Yani nasıl aldığını da bilmiyor çünkü. Nasıl çıkarmış diyor. Yani biz yani paketlerden çıkartıyoruz. Nasıl çıkartmış diyor. Şaşırıyor. Adamlar ezip geçiyor. Bak bu kadar şeylere 7 lira. Para harcamanın en kolay yolları. 40 lira bu 1000 elmas mega paket. Baya güzel teklifler var ama tabi bunları alman için ya YouTuber olman lazım ya da böyle zengin olman lazım arkadaşlar. Bugün amacımız şu. Sadece ben bu oyunda birazcık özet geçtim. Arkadaşlar bugün amacımız şu. Bu Kafa Topu 2'de nasıl pro olunur? Bundan ben 5, 4, 3, 4 tane detay göstereceğim arkadaşlar. Bu arada karakterlerim de böyle. Bir efsanevi, iki efsanevi ve karşınızda Mamutçuk. Üçüncü efsanevi arkadaşlar bu da. Çok güzel, çok sevdiğim bir karakter. Hemen şimdi maçlara geçelim. Kariyere giriyoruz abi. Şimdi sezondan yapmak istemiyorum. Kariyerden yapmak istiyorum. Haydi bismillah. Maçlara başlayalım. Arkadaşlar şimdi maçımıza girelim. Birinci kuralımızı söyleyeceğiz. Spiker açık değil galiba. Açıktı galiba. Yok, spikeri istemiyorum. Arkadaşlar birinci kural. Gol atmanın belirli bir yolu var, tamam mı? Bakın gol atmanın belirli bir yolu var. Dur bekle, şu an kastı. Tamam. Gol atmanın belirli bir yolları var. Şimdi arkadaşlar mesela bekleyin.
Ben bir ilk önce birazcık gol atayım. Zaten bunu her maçta böyle yavaş yavaş anlatacağız. Yalnız rakip bayağı güzel oynuyormuş. Helal olsun. Şimdi rakip burada geldi. Bekle. Dur yapamadım ya. Onu nasıl anlatacağım ben size? Onu geçsek mi ki ne? Rakip taktik oynuyor. Ha. Helal olsun, güzel oynuyor. Onu o zaman ben şeyle değil de oynayarak değil de onu ben şeyle göstereceğim. Ya oğlum bak videodayım ya. Videodayım koçum, videodayım. Duyuyor musun beni? Ya yenilmek istemiyorum abi. Yes. O zaman arkadaşlar şu an birinci kuralı atladım. Şu maçı bitireyim, devam edeceğim kurallara. Abi hayır. Kuralları anlatmaya. Şu an maçın bitmesini bekliyorum. Lan abi nasıl yedim ben? Abi ya. Lan. Bu karakterlerle defans yapmam. Bu karakterlerle defans yapmam birazcık saçma geldi ama. Abi rakip çok güzel oynuyor. Ne yapayım? Yes. İki golün ikisini de adama şeyden attım bu arada. Yallah. Yok öyle bebeğim. Abi hayır. Hayır bebeğim. Abi. Ya hayır ya. Tüh. Neyse. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Hadi. Arkadaşlar. Birinci kuralımız şu. Siz mesela adama attınız, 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 bir kez gol yediniz. Ve adamdan 6-2 falan atıyorum. 6-2 falan öndesiniz, tamam mı? 6-2 falan önde olduğunuz zaman adam size gol attığı halde size böyle devam edecek böyle. Size doğru koşmaya devam edecek. Çünkü de direkt gol atmaya çalışacak. Tamam mı? Adam mesela top size attı ya, gol yediğiniz zaman top size atılıyor. Adam size doğru koştuğunda siz hiçbir şey ellemeyeceksiniz. Adam geldiğinde bir anda yukarıdan vuracaksınız. Adam orada zıplasa da bir işe yaramıyor. O gol oluyor. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız, hemen devam edelim. Anlamayabilirsiniz belki birinci kuralı ama ikinci kural gayet anlaşılır bir şekilde. Diğer kurallar zaten anlaşılır bir şekilde. Anlaşılır yani. Arkadaşlar ikinci kuralımız, bakın ikinci kuralımız oh my. Neyse devam. Abi çok zor ama ya. Arkadaşlar ikinci kuralımız, adama böyle yukarıdan çekeceksiniz, çekeceksiniz, çekeceksiniz. Ondan sonra bir anda adamın hiç beklemediği zamanda, bak mesela onun yaptığı gibi hiç beklemediği bir zamanda adama yerden şut çekeceksiniz. Yalnız bunu benim denemem lazımdı kardeşim, sen niye yapıyorsun ya? Oha. Nereden atacak zannettim. Abi ya. Lan oğlum sen kaşındın lan.
Gel lan gel gel. Gel abisin gel. Ama abi çok güzel ama karakteri. Ben bunu yemem çok da kolay bir şey değil ya, çık. Bunu da gösteremedim burada. Bir daha deneyelim. Arkadaşlar bakın dediğim gibi adamı havadan atıyorsunuz, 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 atıyorsunuz. Adam artık alıştığı zaman da bir anda alttan. Oo, mamuta karşı mamut. Tamam. Ama abi şeyleri çok güzel lan, kostümleri çok güzel. Adama bir anda yerden atıyorsunuz bak. Böyle bir geri zekalılar da var oyunda. Böyle özel gücü kullanıyor bak. Abi özel güç kullanma süresi bitmiş. Ben devam ediyor zannettim. Yanlış hareket ettim. Neyse devam ki. Devam ki bebeğim. Hadi yallah yallah. Öyle bana vurmayla olmaz oğlum o işler. Bak çok riskli, çok riskli attım.
Hadi yemek yiyoruz, atla.
Abi. Hadi. Aga yapma ya. Ya Mamut. Lan. Şşş. Abisinin. Oğlum bak sen beni çok sinir ediyorsun ha. Biliyor beni. Sen kimsin lan? Kimsin oğlum sen, beni tanıyor. Ben Pro Karakus abisin. He yendin yendin, aynen hareket yaparak gol yiyor ya. Yendin canım ya aşkım, yendin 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 yendin, aferin. Yeniyor lan hakikaten. Lan oğlum dur, sakin ol birazcık. Birazcık sakin ol bebeğim. Sakin ol. Yallah. Yallah bebeğim. Yallah yallah. Evet arkadaşlarım, ikinci kuralımız buydu. İkinci kuralımız işte adama yerden atacaksınız hiç beklemediği bir anda. Mesela böyle. Yemedi lan. Aa, iyi tamam. Güzel. Üçüncü kuralımız ise abi böyle adam diyelim ki bayağı zor. Adam bayağı zor olduğu zaman mesela böyle. Oo, kendi kaleme atıyordum. Mükemmel bir şekilde şey oldu. Ne diyecektim? Adamı böyle yeniyorsunuz abi ama adam çok güçlü. Sürüyor oynayacaksınız abi. Hep devamlı kendi sahanızda topu sektireceksiniz, sektireceksiniz, sektireceksiniz. Ve böylece adam böyle çok sinir olacak. Bir anda size hep böyle sinirlenecek, size dalmaya çalışacak, dalacak, dalacak. Siz benim ilk taktiğimi uygulayacaksınız. Adam size doğru koştuğunda direkt topa tam geldiğinde direkt topa vurarak hiç beklemediği bir anda vurarak gol atma taktiğini deneyeceksiniz. Dördüncüsü, Dördüncüsü, adamı emojilerle sinir edeceksiniz. Maçtan çıkarmaya oynayacaksınız. Mesela adamı 2-0 yeniyor, 3-0 yeniyorsun. Zaman kaybet diyorsunuz. Adamı yeneceksin kesin. Adamı hep böyle gülücük atacaksınız. Ha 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 diyerek. Ondan sonra öğren de gel diyeceksiniz. Adam kışkırtarak adamı çıkartacaksınız maçta. Ondan sonra bu arkadaşlar. Beşinci kuralımız var mı? Beşinci kuralımız yok galiba. Aynen. Videom bu kadar da arkadaşlar. Kaç dakika olmuş bakalım. 10 dakika, tamam. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz her zaman gibi like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.